Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 1300 TL'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. 1200 liralık bir alımla başlayacağım. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız şimdiden videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim, ellerinize sağlık canlar. Bu yeni koronadan nasibini alanlardan biri olarak sesim birazcık tuhaf çıkıyor olabilir, şimdiden kusura bakmayın. Modumuz yüksek, sadece birazcık hastayız. Olur öyle şeyler. O yüzden çok bağıramıyorum, çığıramıyorum maalesef. Şimdi birazcık oyuna fokus. Şöyle güzel bir vurgun yapsak bugün çok tatlı, çok şahane olur. Bu arada gene küçük küçük konuşamadım. Gene küçük diyorum. Gene küçük kasa videoları yapmamın sebebi de tamamen sizin istekleriniz arkadaşlar. Yorumlarda yazıyorsunuz. Yazdığınız yorumları olabildiğince okumaya çalışıyorum. Özelden vesaire iletiyorsunuz. İstediğiniz kasalar varsa işte şu tutarda da kasa videosu çeksen çok güzel olur abi, işte şöyle böyle yapalım dediğiniz bir tutar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlar kısmına Telegram, Discord, Instagram bütün her şeyi ekledim. İhtiyacınız olabilecek bütün bilgiler orada. Instagram'da nakit bir çekilişimiz var, bilginiz olsun. Bu arada çok kötü başladık ya. Dur şunu bir alayım. 50x attı da boş geçti, kurtardı. Her neyse. Ne diyorduk? Instagram'da nakit çekilişimiz var canlar. Ona bir göz atabilirsiniz. Onun dışında Discord ve Telegram'a da katılarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bu hafta yayın bilmiyorum olur mu? <laughs> Birazcık gördüğünüz gibi hastayım. Ama olursa en azından oradan bilgi sahibi olursunuz. Canlar artık ver be, 50.000 kere gösterdin onu ya. Ya yazık kafana be. Ver şuraya elma falan da oynayak ya. Güzel. İki mavi at. Onu atmadı. Ne diyorum buraya? İyi, buradan bir money back aldık. Devamı nasıl olacak? Önemli olan o. Galiba olmayacak. Güzel jelibon verdi de. Hadi buraya büyük çarpan. Güzel. Bu herhalde kasayı yerine koyuyor. Aynen. Çok minik bir karımız var. Bitti. Şimdi o zaman yine bir tık büyüteceğiz. Böyle yapalım. 1600'den devam edelim. Şimdi Cano. Şuraya bir 2x atması lazım. Aldığımız alımları 2x yapmamız lazım. Birazcık ay çok erken geldi. 500 atma ödemeyebilir. Ödemezse de inanılmaz büyük sıkıntı, all-in'deyim çünkü.
Boş dönme. Ay, şuraya atsaydı bir combo daha güzel olacaktı. Neyse, en azından bir 600 liramız var arkamızda. Hiç yoktan iyi abi. Erken gelen uzatma genelde oyunu berbat ediyor ama yine çok kötü olmadı. Güzel. Bu herhalde money back. Aynen, güzel. 400 TL falan daha koyduğumuz zaman money back iyi. En azından uzatma anasını ağlatmadı oyunun. Bu bizim için güzel bir haber. Hatta şurayı bir karla kapatırsak dediğim gibi 2x kasa ya da 3x çok güzel olur. En azından bayağı rahat hareket ederek güzel güzel katlarız. At şuraya bir çarpan. Yapma oğlum be. Şekerler var ya, şekerler her şeyi berbat ediyor ya. Muz gelecek. Karpuz gelebilir, erik gelebilir. Oy, yeşil geldi, olur. Oy, baba da geldi. Güzel. Şu an var ya deliler gibi bağırmak <laughs> istiyorum ama bağırdığım anda öksürük krizine gireceğimi bildiğim için çok bağıramıyorum. Güzel oldu. Ya bu yeni çıkan hastalık. Allah'ım ya Rabbim, yemin ederim korona V2 geliyor arkadaşlar. Yakındır, ben size söyleyeyim bak. Ve bu gerçekten pis bir hastalık. Yapıştım mı çıkmıyor. Yani öksürürken falan istifra ettiriyor yani, öyle saçma sapan bir şey. Birinciden daha beter. O yüzden bence dışarıda sizler de dikkat edin gündelik hayatınızda. Siz de bu hastalığı kendinize bulaşıp benim gibi heder etmeyin kendinizi demek istiyorum. Bu da ufak bir kamu spotu olarak eklendi efendim dosyalara. Şimdi Cano, çok güzel vurduk. Kasayı 8 yaptık. Amacım şöyle bir 10x'e yaklaştırmak. 10x biliyorsun bizim için hep top nokta. 10x gerçekten güzel bir rakam bir kasa katlamak için. O yüzden şöyle bir tık daha inceden devam edelim. Şurayı bir 10x'e kadar çıkarmaya çalışalım. Hiç ödemediği yerde, inanılmaz kestiği yerde ufaktan salarız ama kasamız küçük. O yüzden 10x'e kadar zorlayabiliriz. Sorun olmaz bizim için. En azından benim için yani. Bu tutarlar sizi nasıl diyeyim tatmin ediyorsa arkadaşlar, hani keyif kısmında değil de işin birazcık maddi kısmındaysanız siz durabilirsiniz. Hemen çekim talebinizi oluşturup devam edin. Ben şu anda işin birazcık keyif kısmında olduğum için, yani küçük bir kasayla oynadığım için gündelik hayatıma göre, o yüzden birazcık fantazi yapabilirim. Bunları kesinlikle örnek olarak yapmıyorum. Onu da dipnot olarak belirteyim. Sonra bana kızıyorsunuz. İşte şöyle de böyle de bilmem ne. Yok benim paramı bilmem ne veriyormuş. X veriyormuş, Z veriyormuş. Arkadaşlar sağdan soldan para alsam kalkıp 1400 lira almam yani. Birazcık mantığa <laughs> davet ediyorum bu şekilde düşünen arkadaşları da gerçekten. Güzel, şuradan bir iki kalsın topladık.
Şuraya bir 2x lazım ya. Şu kasaya bir 2x atsak kaç yaparız? 6 400 desen 10 oluyor. Ya en azından bir 11-12 olsun be. Hadi be güzelim. Boş dönmeden, boş dönmeden. Yapma. Oğlum bu kaçıncı 50x bugün kaçan ya? 1 milyon tane 50x kaçırdık ya. Bir tane alacağım aynısından. Zilyon tane 50x kaçtı bugün ya. 50 tane gösterdi, bir tane topladık sadece. Şimdiye kadar göster. Ay jelibon gelecek. Çarpan da güzel. Olur. Bak bu ekran yenir bir ekran, ben size söyleyeyim. Uf, şuraya bir de elma gelseydi. Neyse o 10 numara combo, 10 numara çarpan yedik. Çok seri yedik hem de, güzel. 6 9.5. Oynar ya, spin var. Oynar, jübileli yapar bu. Hadi lan. Nazar ettirme kendine. Ya ne kadar şomazlıyım arkadaş ya. Oyna şurayı. Güzel. Hadi çarpan. Ya bunlar değil ya. Bunlar değil ya. Bir tane büyük at ya. At bir büyük. Jelibon da çok saçma sapan durdu. Neyse güzel. Kaç ettik? 8, 11. Tamam ya, istediğim yere getirdim aslında kasayı. Neredeyse 10x. Okey. O yüzden burada bırakabiliriz. Bu el bir jübileli olsun bakalım. Aa, uzatma verdi lan. Dur bakayım. Fazlası olabilir. Erken konuşmuşum. Dur bakayım. Hadi şuraya güzel bir tam 10x yapalım ya. Yapamazsak da dediğim gibi jübile zaten her halükarda. Ya güzel, buradan ilerse muhtemelen yer kanka. Küçük başladık. Kasaya göre çok iyi ödedi. Muhtemelen buranın devamı kesinlikle kayıp yani. O yüzden çok da zorlamanın esprisi yok. Tadında bırakalım. At şuraya çarpan ya. Tamam, bitti. Güzel. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.